Ahlak. İslam, iman ilkelerinin yanında ahlaki ilkeler getirmek suretiyle bireyin hem dünyada hem ahirete mutluluğunu temin etmeye çalışmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmesiyle ön plana çıkartılan özelliği nedir? Onun ahlakıdır. Ahlakıdır. Ve inneke le'ala hulukin azim. Kuşkusuz sen yüce bir ahlak üzeresin. Büyük bir ahlak. Ahlaki hamide dediğimiz, herkesin örnek alabileceği bir ahlak üzeredir Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi ifadesiyle ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Demek ki dinin de esası nedir? Ahlaktır kıymetli müminler. Ahlaki hamidedir, övülmüş ahlaktır. Bunu ortaya koyabilmektir. Hazreti Ayşe'ye Efendimizin durumu sorulduğunda biraz Efendimiz'den bahseder misiniz? O şöyle cevap veriyor. Siz Kur'an'a bakmıyor musunuz? Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı işte okuduğunuz Kur'an'dır. O halde kıymetli müminler, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bir ahlak kitabıdır. Bize ahlakı anlatan, öğreten, o düsturları bize en veciz şekilde aktaran bir kitaptır.